Tayland'da kutlu doğum coşkusu yaşandı. Hz. Muhammed'in hayatının anlatıldığı programda Türk hafızlar Kur'an ziyafeti verdi. Özel geceye kraliyet ailesini temsilen Budist olan Tayland Prensi de katıldı.
Kur'anlar okundu, naatlar söylendi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i anlatan programa ülkenin çeşitli bölgelerinden çok sayıda Müslüman katıldı. Tayland Şeyhülislam'ı bu yıl ilk defa Türkiye'den 3 hafız davet etti. Hafızlar Kur'an ziyafeti sundu. Programa Müslümanların yanı sıra ülkede yaşayan Budist ve Hristiyanlar da davet edildi. Kraliyet ailesini temsilen Prens Maha Vajiralongkorn geceye eşiyle birlikte katıldı. Budist olan prens programda Kur'an-ı Kerim dinledi, Müslümanlarla birlikte el açıp dua etti. Taylandlı hafızlar arasında yapılan yarışmada dereceye girenler ödüllendirildi. Bütünleyici tablo ve verilen kardeşlik mesajları büyük beğeni topladı.